Hepinize selam olsun LaKasabalılar, ben Alperen. Evet, bugün URF'de Kha'Zix oynuyoruz. Kabiliyet olarak Fırtına Yamacısı'nın hiddetini aldım. Çünkü tek atıp çok seri şekilde çıkmak istiyorum, böyle suikastçı gibi aynı. Zaten Kha'Zix suikastçı bir şampiyon olduğu için. Evet, SKT1 Kalista var karşı takımda. İlk defa görüyorum şu anda oyunumda SKT1 Kalista. Kendisi çok hoş bir skin bence. Ben çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. <clears throat> Nasus var sanırım, AD'ye kasacak savaş şevki aldığına göre. Akali var, Veigar var, Cho'Gath var. O üçü AP kasacak. Evet, biraz dengeli olmuşlar. Bizim takım daha az dengeli mi diyeyim? Yok, aynen aynı dengede bizimki de. 3 AP, 2 AD. O şekilde. Bakalım nasıl bir maç olacak. Çünkü Kha'Zix'in ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorum. Ama güçlü diye duymuştum. Bakalım Jax veya Xin Zhao kadar güçlü mü kendisi? Kalista ne yapıyorsun? %0 ne? Lütfen hayır, buraları kesmek zorunda bırakma beni lütfen. Lütfen buraları kesmek zorunda bırakma beni. Şimdi o zaman biz de sohbet edelim sizle. Madem Kalista yüklenmiyor 2 saat. Hayat nasıl gidiyor? Sevgili Lakasabalılar. Sinek uçuyor. <laughs> Okullar nasıl? Dersleriniz güzel mi? Hocalarınızı seviyor musunuz? Sövüyor musunuz? Kalista niye böyle yapıyor ki? Beni üzüyor. Buraları atlayın. Geç. Veya keserim duruma göre. Baktım uzun süre bağlanmadı. Keseriz. Keserim. Hadi Kalista. Oley. Bağlandık, tamam, sıkıntı yok. Kesmek zorunda değilim. Oley. Yok, bunu almayacağız. Doran kılıcı alayım abi. Bence çok mantıklı duruyor.
Geldiğimi göremezler.
Çok haklısın, geldiğini göremezler. Ultimiz 20 saniye. E'miz 4 saniye. Biraz, biraz fazlaymış 4 saniye ama. Oha abi, Q'ya bakar mısın?
Tekirdağ Vadisi'ne hoş geldin.
0.6 saniye.
Üzerlerine uçacağım.
Kesin birisi var. Yok. Güzel. Pusalım şöyle şuraya.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Gölgelerde.
Hele gel de bir Q atak ya. Hele gel de bir Q atayım.
Kıskaçlarımı biliyorum.
Karşımda Kalista ve Nasus var. Çok dürtecekler. Akali mi geldi?
Minyonlar harekete geçti.
Beslen ve uyum sağla.
Nasıl koşuyorum? Pasif o kabiliyet sayesinde. 4 top.
Başka bir bakış açısı.
4 top ne abi? Niye herkes ping diyor bizi? Bu şekilde oyunu bitirmeyi mi planlıyorlar?
Değerli bir av geliyor.
Ya abi ben oynayamam ki burada.
Bitmez açlık.
Ben oynamam burada. Bırakıyorum ben orayı. Ya ne kadar kabız ve iğrenç bir şeysin sen.
Bize bakacaklar, yem olmuşlar.
Niye böyle yapıyorsunuz? Sen 4 kişisiniz. Neyse alırım belki ya. Şuradan totem atayım da.
Hepsini parçala.
Of, öldüm bir an sandım. Canım kaçtı abi? 5 miydi? 4 müydü? 3 müydü? Canım azdı yani. Bu şekilde kaybederler ben söyleyeyim. Çünkü kasılamayacaklar. 4-5 kişi aynı lane'de kasılamazlar ve kaybederler. Ciddiyim söyleyeyim yani. Şimdiden uyarımı yaptım ben. Kaybedecekler. Hepsine tek atacağım.
Bir sihirdarın
W açtım iyileşmek için.
Hiçlikten
Bu ne abi, böyle tarıyorlar her taraftan.
pusuya yat.
Uzaktan gelen ölüm.
What the fuck?
Kanatlarım durmuyor.
Eğlendin mi yani sen şimdi? Aferin sana. Dedim abi böyle kaybederler bunlar. Yani yapsınlar 5 pire hiç anlamam. Kaybettiririm.
Elimine edeceğim.
Şu Kalista'yı bir gömmek lazım ya. Dayak istiyor canım. Bye bye. Aynen şöyle şeklimizi ortaya koyalım abi. Lavuklar. Hani hayırdır yani siz kime şekil yapıyorsunuz? Karşınızda Latov'un var. Hani bir anlasınlar karşılarına Latov'un olduğunu. Pardon Latov'un abi desinler, affedeyim.
Bir rakip katledildi.
Ben Q'yu geliştiririm reis. Q çok OP.
2'de 2.
Q harbiden de çok OP. Bu ne lan? Bak bug'da kalmış. Bu adalet mi yani? Git.
Kanatlarım durmuyor.
Ne? Şöyle. Aynen güzel.
Bitmez açlık.
Trolleyeni trollerler kardeş. Hani bunu öğreneceksiniz zamanla. Hani bana şekil yaparsanız şeklin kralını görürsünüz. Onu söyleyeyim. Bana şekil yapmayacaksınız.
Üzerlerine uçacağım.
Kafanızı keserim. Buraya yazıyorum. 5 kişi gelin. Kafanızı keseyim tek tek. Hani bana şekil yaparsanız şeklin kralını görürsünüz.
Teker teker.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Şimdi çekecek mızrakları, çekmesin. Hani bana şekil yaparsanız şeklin kralını görürsünüz. Bunu tekrar söylüyorum buraya. Yazıyorum.
Havada kan kokusu var.
Önce E fullleyeceğim çünkü bekleme süresi azalıyormuş. Bu da demektir ki daha fazla uçmak, daha fazla tek atmak.
Kıskaçlarımı biliyorum.
Kıskaçlarımı biliyorum.
Takımından biri katledildi.
Biliyorumdan kastım hani bilemek, hani keskinleştirmek anlamında, bilmeyenler için söyleyeyim.
Aman vermedi. Buraya kadar.
Kıskaçlarımı biliyorum. Ama sen bilmiyorsun. Ah, nasıl troll?
Bedelini vereceğim.
Aa, ben de item yoktu ki abi, o yüzden kesti. Yoksa kesemezdi.
Takımından biri katledildi.
Daha item almamışım, adam bana vuruyor yani.
Bir rakip katledildi.
Şimdi önce ayakkabıyı mı alsam? Ben mercek alayım da bir. Ya levelim 8'miş, lanet olsun ya. Neyse tamam, şunu şey yapak, şunu alak. Ayakkabı olarak atiklik alacağım. Ya da şunu alak.
Kork.
Bir rakibi katledildi.
Ne oldu kardeş? Şekil çukulu yapıyordun bana. Bana şekil çukulu yapıyordun, ne oldu? Bana şekil çukulu yapıyordun. Tarayıcı merceğimi de aldım. Kafanı keseceğim.
Değerli bir av geliyor.
Allah! Trollerin trollerler oğlum. Q06 saniye ya.
Pusuya yat.
Rakip seriye bağladı.
Hele gel bakalım. Sıçram var değil mi benim? Tek atabilirim ona. Acı çek.
Başka bir bakış açısı.
Takımından biri katledildi. Bir rakip
Geldiğimi göremezler.
takımın bir kuleyi buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Kha'Zix OP'ymiş ya. Harbiden de OP'ymiş.
Lime lime edeceğim.
Ederiz reis, sen yeter ki iste. Bu gene mi burada lan? Ben kesebilir miyim ki bunu?
Keyfini bir sıyıracağım.
Neyse.
Beslen ve
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
bunu hiç beklemiyorlar.
Buraya gelme. Veigar.
Akıllı
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Abi Kha'Zix aşırı OP. Burada aşırı OP.
Takımından biri katledildi.
karanlığın içi. Uzaktan gelen ölüm.
9 level de olmuşuz. Hemen bir ayakkabı alalım. Bir tane de şey alak. Tarayıcı mercek. Seri. Tamam şöyle. Şu merceği de şöyle yapalım.
Del ve şişle.
Nasus ne kasıyor abi? Rylai ve ruh gömleği.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Allah Allah. Garip bir build.
Takımından biri katledildi.
Bir de bakacaklar.
Tek atıyoruz ya. Çok pis. Çok pis.
Hasat vakti geldi.
Abi şu minyon şeylerine baksana.
Seriye bağladı.
Minyonların vuruşlarına bak. Hala geliyorlar. Bak bak geliyor.
Takımından biri katledildi.
Rakip aman verdi.
Gölgelerde.
Kardeş arayıcı mercek aldık. Alırım aklını.
Kaçarken öleceksin.
Allah! Aha Kalista.
Geldiğimi göremezler.
Allah'ım Allah'ım yok ediyorum.
Del ve şişle.
Takımından biri katledildi.
Şimdiki item'ım şey olacak. Yoğu mu? <laughs>
Pusuya yat.
Draktharr mı olsun? Draktharr mı Yoğu mu? Yok ediyorum. Her neyse baba artık base ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi Allah'a emanet. Baba base. Görme ya. Görecek mi? Gördü. Neyse sıkıntı yok. Yoğumu aldım. Şimdi Draktharr'a gideceğim.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gelen ölüm.
Baba tek attı ya.
Benden korkuyorlar.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Ben değişimin
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Abi tek atıyorum ya. Şu yoğumu şuraya koyayım da.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İnhibitörü havaya uçurdu.
Üzerlerine düşeceğim.
Katliam.
Ne oldu ha? Oyun başı geldiniz 4-5 kişi lane'imize ha, ne oldu? Hayırdır? Hayırdır yani. Kulenizi parçalayayım da görün sizin. Oğlum siz kimsiniz Latoven'a şekil yapıyorsunuz lan? Latoven'ım oğlum ben.
Bir rakip katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bitirme, bitirme, bitirme. Bitirme, bitirme. Anlamıyorsunuz mu? Oğlum.
Katledildi. Takımın bir kuleyi yerle
Şu an 1.2K vuruyor Q'larım.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Bir base atayım hemen, AMK kılıcı ve şey alıp hemen TP atayım bu minyonlara.
2'de 2. Buraya kadar.
Seri TP.
Dünyanın tadını bilmiyorum.
Hasara bakar mısın abi?
Bir rakip katledildi.
Come on motherfucker.
Katledildi.
Baba gene yok etti ya. Baba gene yok etti ya. Baba gene carry. Baba gene carry. Tam bir suikastçı ninja gibiydim. Gördünüz mü? O yıldız fırtına yağmacısının hiddetini aldık ya bu kabiliyet olarak. Baba suikastçı ninja. Ne oldu lan? 4 kişi topa dur. Topa gelmeler. Hayırdır? Oğlum. Oğlum. <laughs> Kimse duymadı ki bizi. Lanet olsun. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Oha, Varus bizden daha fazla vurmuş. Oha. Hiç kritik vuruş yaptık mı? Yapmadık. Ama yapsaydım emin olun ki 5K vururduk rahat. O iş bizde yani. 5K vuran kha zix. Alan hasarda en fazla birinci. Aa, Zek niye hiç hasar almamış? AFK mıydı? AFK. Aynen Zek AFK'ymış. Hemen raporlayalım. AFK. Bu şekilde 21K hasar. Şampiyonlar hasar böyle. Toplam hasar böyle. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili LaKasaba halkı.